Teşekkür ederiz. 30 kişi eğitildi iş makinalarıyla.
İşbirliği protokolümüzü hazırlamıştık. Proje kapsamında yaklaşık 30 kişiye iş makinesi. Gerçekten işte yakın bir zamanda Iğdır veya diğer Erzurum Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir anlamında.
30 hükümlüye eğitim verdik ve onları iş sahibi yaptık. İş makineleri üzerine ki iş makineleri biliyorsunuz kullanımı öyle kolay olmayan, beceri ve aynı zamanda bilgi isteyen bir çalışma, fedakarlık isteyen bir çalışma. 30 hükümlüyü eğittik. Para da almadan kendi iş makinelerimizle, kendi mühendislerimizle eğittik. 30 tanesi meslek sahibi oldu. Hem de nitelikli bir meslek bu. Sıradan bir meslek değil. Ve bu meslekler şimdi kullanabiliyorlar. Kardeşimiz de onlardan bir tanesi. Ve aynı zamanda bize de iş makineleriyle şu anda yollarımızı yapıyor, diğer çalışmaları yapıyor. Biz hep ilklerin belediyesiyiz.
Aynen öyle.
Burada da ilk olarak bunu bu şartlarla oluşturduk. Ondan sonra biz de bu mutluluğu şimdi birlikte paylaşıyoruz.
İnşallah bundan sonra da yine işbirliği içerisinde ilklere ve daha güzel çalışmalara birlikte imza atacağımızı düşünüyoruz. Yine hem müdürlüğümüz adına hem yükümlüler adına Sayın Bakanım çok teşekkür ediyoruz. Desteklerinizi çok yakinen hissediyoruz.